2. Murad 1421 ila 1451. Sultan II. Murad 1402 yılında doğdu. Babası Çelebi Mehmed, annesi Dulkadiroğulları'ndan Süli Bey'in kızı Emine Hatun'dur. Uzun boylu, beyaz tenli, doğan burunlu ve güzel yüzlü bir padişahtı. Çok güzel konuşurdu. Kendisinin en büyük mutluluğu, Fatih Sultan Mehmed gibi eşine az rastlanacak bir insanın babası olmaktı. Sultan II. Murad, sakin ve huzurlu bir hayat yaşamayı arzu eden, fakat gerektiği takdirde çok hareketli, cesur ve hiçbir şeyden yılmayan bir kişiliğe sahipti. Avrupalılar, onun, istediği takdirde bütün Avrupa'yı fethedebilecek bir kimse olduğunu kabul etmişlerdir. 30 yıllık saltanatı süresince, ülkesini çok büyük bir şan ve şerefle idare ederek, emri altında bulunan herkesin sevgisini kazandı. Dindar, adıl ve lütufkar bir padişahtı. Çocukluğu Amasya'da geçen Sultan II. Murad, tahta çıktığında 19 yaşındaydı. Erkek çocukları, Fatih Sultan Mehmed, Ahmed, Alaaddin, Orhan, Hasan, Ahmet. Kız çocukları, Şehzade ve Fatma Hatun.